İnsan ruhunun derinliklerini keşfetmekle özdeşleşmiş bir isim, Carl Gustav Jung. 1875'te İsviçre'de doğan Jung'un hayatı, hem bilimsel araştırmalar hem de mistisizme olan derin bir hayranlıkla örülmüş bir kumaş gibiydi. Bilinçaltının derinliklerine yaptığı yolculuk, onu alışılmış bilgeliğe meydan okumaya yöneltti ve bugün hala büyüleyici ve ilham verici olan çığır açan teoriler ortaya attı. Jung'un çalışmaları, akademik dünyanın sınırlarını aşarak mitoloji, din ve okült alanlarına da uzandı. Sanki birbirinden ayrıymış gibi görünen bu alanların, insan zihninin işleyişine dair derin bilgiler barındırdığına inanıyordu. Genellikle tartışmalı olarak kabul edilen teorileri, kendi deneyimlerine ve hastalarına yaptığı titiz gözlemlere dayanıyordu. Popülerleştirdiği bilinçaltı kavramını araştırması, insan davranışlarını ve motivasyonlarını anlamak için yeni yollar açtı. Bilinçaltının sadece bastırılmış anılar ve arzular için bir depo olmadığını, aynı zamanda arketipsel imgeler ve evrensel sembollerle dolu engin ve dinamik bir alem olduğunu öne sürdü. Paylaşılan bir insan deneyimi havuzu olan kolektif bilinç dışı kavramı, kendimize ve evrendeki yerimize bakış açımızı kökten değiştirdi. Jung'un bilinçaltına olan ilgisi, insan ruhunun gizemlerini çözmenin anahtarının burada olduğuna olan inancından kaynaklanıyordu. Bilinçaltının ayrı bir varlık olmadığını, varlığımızın ayrılmaz bir parçası olduğunu ve düşüncelerimizi, duygularımızı ve davranışlarımızı derinden etkilediğini savundu. Bu gizli boyutu keşfetmek için Jung, rüya analizi ve aktif hayal gücü gibi çeşitli teknikler geliştirdi. Rüyaların, uyuyan beynin gelişigüzel ateşlemeleri olmadığına, bilinç dışı süreçlerin sembolik ifadeleri olduğuna inanıyordu. Jung, bu sembolleri çözerek en derin benliklerimiz hakkında değerli bilgiler edinebileceğimize inanıyordu. Bir diğer önemli Jung kavramı olan aktif hayal gücü, arketipsel figürler veya kompleksler gibi bilinç dışı içeriklerle diyaloga girmeyi içeriyordu. Jung, bu tekniğin bireylerin bu bilinç dışı unsurlarla yüzleşmelerine ve bütünleştirmelerine olanak tanıdığını, psikolojik büyümeyi ve bütünlüğü desteklediğini savundu. Jung'un bilinçaltına yaptığı vurgu, zamanının hakim psikolojik teorilerinden önemli bir sapmayı işaret ediyordu. Freud, bireyin kişisel bilinç dışına odaklanırken, Jung bu kavramı atalarımızdan miras kalan ortak bir insan deneyimi havuzu olan kolektif bilinç dışını kapsayacak şekilde genişletti. Bu fikir, hepimizin daha derin bir düzeyde bağlantılı olduğumuzu, evrensel düşünce, duygu ve davranış kalıplarını paylaştığımızı öne sürdü.
Jung'un kolektif bilinç dışı teorisinin merkezinde arketipler kavramı yer alır. Jung'a göre arketipler, öğrenilmek yerine miras alınan evrensel, ilkel düşünce ve davranış kalıplarıdır. Bu arketipler, kültürler ve tarih boyunca mitlerde, rüyalarda ve dini sembollerde kendilerini gösterirler. En bilinen arketiplerden bazıları, kahraman, gölge, anima animus ve bilge yaşlı adam kadındır. Her arketip, insan deneyiminin farklı bir yönünü temsil eder ve bu arketipleri anlamak, kendi kişiliğimiz ve motivasyonlarımız hakkında değerli bilgiler sağlayabilir. Jung, bu arketiplerin statik veya sabit olmadığına, yaşamımız boyunca bilinçli kişiliğimizle etkileşime giren dinamik güçler olduğuna inanıyordu. Jung psikolojisindeki önemli bir kavram olan bireyleşme süreci, bu arketipsel enerjilerin farkına varmayı ve bunları bilinçli farkındalığımıza entegre etmeyi içerir. Carl Jung'un mirası, psikoloji alanının çok ötesine uzanır. Çığır açan teorileri, edebiyat, sanat ve maneviyat gibi farklı alanları etkilemiştir. Jung'un çalışmaları, insan ruhunun anlayışımız üzerinde derin bir etkiye sahip olmuştur ve fikirleri akademisyenler ve uygulayıcılar tarafından hala araştırılmakta ve tartışılmaktadır. Jung'un sembolizmin, mitin ve bilinçaltının önemine yaptığı vurgu, sanatçılar, yazarlar ve film yapımcılarında derin yankı bulmuştur. Hermann Hesse'nin romanlarından Ingmar Bergman'ın filmlerine kadar sayısız yaratıcı çalışmaya ilham kaynağı olmuştur. Jung'un etkisi, rüya yorumu ve aktif hayal gücü gibi uygulamaların popülerliğinde de görülebilir. Jung'un mirası, fikirlerinin kalıcı gücünün bir kanıtıdır. Çalışmaları, bize olayların yüzeyinin ötesine bakmamız, kendi ruhlarımızın gizli derinliklerini keşfetmemiz ve insan deneyiminin zenginliğini ve karmaşıklığını kucaklamamız için meydan okumaya devam ediyor.